Hakkari'nin Dağlıca bölgesinde sekiz Eylül günü yaşanan çatışmada yaşamını yitiren on altı asker arasında olduğu belirtilen uzman çavuş Tolga Artuğ'un Manisa'da defnedilen cenazesi kimlik tespiti için mezardan çıkarılacak. K C K Yürütme Konseyi üyesi Murat Karayılan Avrupa'da yayınlanan Özgür Politika gazetesine yaptığı açıklamada resmi tören düzenlenen uzman çavuşun cenazesinin ellerinde olduğunu söylemişti.
Dağlıca'da yaşanan olay yalnızca bir mayın patlaması değildi. Beş gün boyunca kara çatışması oldu. Siviller gerillanın izniyle cenazeleri alıp devlete teslim etti. Halen bir cenaze gerilla alanında duruyor. Ama bu uzman çavuşun cenaze töreninin yapıldığı basına yansıdı. Halbuki cenazesi burada. Bazı S T K'lar gelirse bu cenazeyi verebiliriz.
Manisa'da partisinin aday tanıtım toplantısında konuşan A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Manisa Milletvekili Selçuk Özdağ, Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan üç yetkilinin bu açıklamadan sonra Manisa'ya gönderildiğini söyledi.
Ama milliyetçiler
Özdağ, aileye cenaze gösterilecek, eğer tatmin olmazlarsa D N A testi yapılacak. Siz Karayılan'a değil, Genelkurmay Başkanı'na, Milli Savunma Bakanı'na, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a inanın dedi.
ilk genel seçimde.